Şimdi şöyle tabii e, Sevgililer Günü çiçekçiler açısından bir bayramı aslında ifade ediyor. Her anlamda bütün çiçek gruplarının çeşitli e, görsellerle birlikte süslenip müşterinin beğenisine sunulduğu özel günler bunlar. Pandemi dönemiyle birlikte başlayan piyasada bir daralma söz konusu. Zaten biz işletmeler olarak bütün çiçekli, çiçekçi esnafı da kendini bu duruma hazırlamıştı. Geçmişte sıkıntısını da yaşadık. Fakat bu son dönemde ekonomideki çıkmazlarla birlikte maliyetlerin inanılmaz artmasına mukabil daha sıkıntılı bir durum oldu. Şöyle söyleyeyim, daha önce bir liraya aldığınız bir çiçeği örnek olarak söylüyorum bir buçuk liraya satarken şu an iki liraya almış olduğunuz bir çiçeği aynı kar marjıyla yani üç liraya satamıyorsunuz. Çünkü insanların alım gücü düşmüş durumda. Ama e, ümidimizi koruyoruz. İnşallah düzelir diye bekliyoruz. E, ekonomi politikaları e, açısından da yapılacak olan açılımları, özellikle hükümetin bu sıkıntılı dönemde nasıl bir e, açılımla beraber insanları, vatandaşları, özellikle biz esnafları rahatlatacağını öngöremiyoruz ama ümidimiz o yönde, İnşallah bir an önce bu sıkıntılar düzelir diye bekliyoruz. Elektrik tüketimiyle alakalı karşılaştığımız maliyetler konusunda çok bir şey söylemeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Hanelerdeki e, tüketimle beraber zaten yüzde yüz yirminin üzerinde bir artış söz konusu. İşletmelerde de bu, bu çok ciddi bir maliyet oluşturuyor. Bizden ziyade ana üretici olan toptan, toptancı dediğimiz, özellikle çiçek piyasasında birçok insanın bildiği gibi ithal ağırlıklı ürünler de var. İthalat tarafında da ciddi maliyet artışları var. Biz zaten küçük işletmeler olarak e, elektrik fiyatlarıyla alakalı şöyle söyleyeyim, beş yüz liralık bir fatura bugün bin beş yüz lira geliyorsa e, bu çok ciddi bir sıkıntının e, önümüzde durduğunu, hatta daha da artacak, artarak devam edeceğini gösteriyor. Kaygılıyız ama ümidimizi de koruyoruz. İnşallah doğru politikalarla, yeni bir vizyonla, yeni bir arayışla memleket layık olduğu refah seviyesine ulaşır diye ümit ediyoruz.